Herkese merhaba. Birkaç programdır Belarus-Ukrayna sınırından bahsediyoruz biliyorsunuz. Yine bazı gelişmeler var. Kiev yani Ukrayna Minsk'e çok sert uyarıda bulundu ve dedi ki askerlerini ve silahlarını sınırımdan çek. Yoksa ne olur? Yoksa kötü olur. Ukrayna pazar günü geç saatlerde bir açıklama yaptı ve Belarus'un askerlerini Ukrayna sınırından çekmesini ve düşmanca eylemlere son vermesi gerektiğini, aksi takdirde savaşa daha fazla bulaşma riskini göze alacağını söyledi. İstihbarat raporları Belarus'un Ukrayna'nın kuzey sınırına yakın Gomel bölgesinde önemli sayıda personel yığınağı yaptığını öne sürüyor. Belarus, Rusya'nın en yakın siyasi ve askeri müttefiki biliyorsunuz. Ve Belarus'un sınıra yığdığı askeri güçler arasında özel kuvvet askerleri de bulunuyor. Diğer birlikler var. Silahlar, tanklar, toplar, çok namlulu roket atarlar ve hava savunma sistemleri bulunuyor. Wagner milislerinin kalıntıları olduğu iddia edilen bazı askerlerin de bu bölgede bulunduğu ve tatbikat adı altında bazı askeri hazırlıkların, talimlerin yapıldığı gözleniyor. Belarus tarafında sadece yığınak değil, dediğim gibi ciddi bir askeri hareketlilik de söz konusu. Atışların yapıldığı, düzenli operasyonların yapıldığı rapor ediliyor. Belarus bu askeri yığınağı kendi güvenliği için yaptığını söylüyor ve hareketlilik için de tatbikat adını kullanıyor. Ukrayna'ya göre ise tatbikat bahane, Belarus savaşa girmeye hazırlanıyor. Ukrayna, Belarus'u kendi topraklarına askeri saldırı düzenlememesi konusunda ciddi bir şekilde uyarmış oldu böylece. Kiev yaptığı açıklamada Rusya'nın Belarus'u savaşa girmesi için zorladığını ima etti. Belarus'un Ukrayna'ya saldırmasının tarihi bir hata olacağı uyarısında bulundu Ukrayna. Ukrayna, Belarus'u askeri sistemlerini sınırdan daha uzak bir yere çekmeye, atış menzilinin dışına çıkarmaya çağırdı. Belarus daha önce Şubat 2022 tarihinde Rus birliklerinin, Rus işgal kuvvetlerinin Ukrayna'yı işgal etmesi için topraklarını Rusya'nın kullanımına açmıştı, hatırlayacaksınız. Kiev yönetimi Belarus'un sınırı geçmesi halinde gerekli karşılığın verileceğini, Belarus'taki tüm birlik yığınakları, askeri tesisler ve ikmal yollarının da Ukrayna Silahlı Kuvvetleri için meşru bir hedef haline geleceğini açıkladı. Tüm bu hareketlenme, hatırlayacaksınız, 3 hafta kadar önce Kursk operasyonu ile başladı. Ukrayna askerleri Rusya sınırını aşıp Rusya'nın Kursk vilayetini işgal etmeye başlayınca aynı günlerde, aynı zaman diliminde Belarus'ta da bir hareketlenme oldu. Aynı günlerde Belarus Devlet Başkanı Lukashenko bir açıklama yaptı biliyorsunuz ve Lukashenko dedi ki Ukrayna'ya ait bazı insansız hava araçları sınırımızı aştı, hava sahamızı işgal etti. Biz de bunların bir kısmını vurduk. Bunların bir kısmı da Rusya tarafına geçtiklerinde Rusya tarafında vuruldu dedi Lukashenko ve bu hareketin karşılıksız kalmayacağını da söyledi. Ukrayna'yı uyardı. Lukashenko bu olayın hemen arkasından Savunma Bakanı'na talimat verdi ve Belarus ordusunun ciddi bir kısmı Ukrayna sınırına taşınmaya başlandı. Belarus'un otoriter lideri Alexander Lukashenko bu ayın başlarında ülkesinin silahlı kuvvetlerinin yaklaşık 1/3'ünü Ukrayna sınırına konuşlandırdıklarını açıklamıştı. Lukashenko bunu Ukrayna'nın Belarus sınırına 120 binden fazla asker yığması nedeniyle yaptıklarını da söyledi. Yani Lukashenko diyor ki Ukrayna bizim sınırımıza 120 binden fazla asker yığdı. Biz de Belarus ordusunun 1/3'ünü Ukrayna sınırına yığdık. Belarus ordusunun kaç askeri var derseniz, ya fiilen şu anda görev başında 60 bin kadar asker var. Bu da Belarus'un 20 bin kadar askeri Ukrayna sınırına taşımış olduğu anlamına geliyor. Belarus Savunma Bakanı Viktor Khrenin, Ukrayna askerlerinin topraklarına girmesi halinde Belarus'un misilleme eylemine hazır olduğunu söyledi. Onlar bizim topraklarımıza girerse biz de onların toprağına gireriz. Aynı türden cevap veririz anlamına geliyor bu sözler. Ancak Ukrayna Belarus sınırına asker falan yığmadığını iddia ediyor. Bu noktada akla şu soru geliyor. Belarus savaşa mı giriyor? Belarus, Rusya'nın, Putin'in askeri müttefiki, bunu daha önce söylemiştik ve bazı Rus askerleriyle Rus taktik nükleer silahları Belarus'ta konuşlu durumda. Ukrayna, Rusya'nın Kursk vilayetinde işgale devam eder ise Belarus'un bu bölgeye Rusya destek için asker göndermesi mümkün. Bir diğer seçenek ise Belarus'un Ukrayna ile sınır çatışması başlatması ve böylece Rusya'nın elini rahatlatması. Yani Belarus askerleri Ukrayna'nın bir kısmına girebilir, böyle bir çatışma da başlatabilir. Önce Ukrayna başlattı deyip bir silahlı çatışma başlatırsınız. Ukrayna tüm dikkatini Belarus sınırına vermek zorunda kalır. Kursk'ta zayıflar, Ukrayna'nın doğusundaki işgal de Rusya için daha kolay bir hale gelebilir.
Belarus ordusunun üçte birini Ukrayna sınırına kaydırarak Ukrayna'yı korkutmaya ve sınıra asker göndermeye zorlamak istiyor. Böylece Ukrayna Rusya ile savaşmaya ayırdığı askerlerin bir kısmını Belarus sınırına kaydıracak. Böylece daha geniş bir alana yayılarak zayıflamış olacak. Maksat bu zaten. Peki Belarus savaşa girer mi girmez mi? Bu noktada en kritik soru, Belarus Ukrayna'ya savaş açar mı? Normal şartlarda Lukashenko çoktan Ukrayna savaşına girerdi belki de. Ama Belarus'un içinde çok büyük bir rahatsızlık var. Ve Lukashenko'yu devirmek isteyen güçlü bir yeraltı muhalefetinden bahsediliyor. Daha önce de Belarus'ta ayaklanmalar oldu ve Lukashenko bu gösterileri polisle ve askerle bastırdı. Çok sert bir şekilde bastırdı. Eğer Belarus bir savaşa girerse Belarus'un askerlerinin bir kısmı, önemli bir kısmı Ukrayna ile çatışma halinde olursa bu durumda Belarus'un içindeki ayaklanmayı kim bastıracak? Lukashenko'nun asıl korkusu bu. İç muhalefet. Belarus'un içi oldukça karışık ve Belarus savaşa girmese bile her an bir ayaklanma çıkmasından endişe ediliyor, korkuluyor. İktidar tarafı korkuyor tabii ki. İktidara yakın yorumcuların bir komplo teorisi var. O da şöyle. Diyorlar ki NATO ülkeleri Belarus'un özellikle batısında, güneybatısında bir bölgede isyan çıkartacaklar ve orada bir ayrı, bağımsız bir yer oluşturacaklar ve Belarus'un başkentine ayaklanacaklar. Bunu da NATO destekleyecek diyorlar. Yani şunu demek istiyorum, Minsk'te ciddi bir korku var, endişe var. Ayaklanma korkusu var. Rusya bir yandan bastırıyor Belarus savaşa girsin diye, Ukrayna ile çatışma olacak mı olmayacak mı? Belarus oldukça karışık. Lukashenko savaşa girmekten kaçınıyor ama kulislere göre de Rusya savaşa girmesi için çok yoğun bir baskı gösteriyor. Belarus savaşa girerse doğrudan savaş içinde olan ülke sayısı 3'e çıkacak, artacak. Ve savaş da savaşın nasıl diyelim güç ağırlık merkezi de siklet merkezi de kuzeye taşınmış olacak. Daha kuzeye gidecek. Türkiye açısından bakarsak savaş Türkiye'den bir miktar daha uzaklaşmış olacak. Diğer taraftan savaşa komşu olan ülkelerin sayısı artacak. Buna Litvanya ile Letonya da eklenecek. Ayrıca Polonya'nın Ukrayna sınırlarına ek olarak Belarus sınırları da bir savaş bölgesi, cephe bölgesi haline dönüşmüş olacak. Yani savaşın yayılma potansiyeli daha da artacak. Belarus çöker ise bu ülkede isyan çıkar ve muhalif gruplar ülkenin bir kısmında bağımsızlığını ilan eder ise işte o zaman iyice hani Arap saçına döndü derler ya, karma karışık bir hal alacak. Tahminlere göre Rusya Belarus'u kullanarak bir NATO ülkesine, mesela Polonya veya Litvanya'ya saldırı girişiminde bulunabilir. Böylece NATO'nun tepkisini ölçebilir Belarus üzerinden.
Belarus, Rusya ile NATO arasında bir deneme tahtası haline de gelebilir. Belarus'u kullanarak Litvanya, Letonya bunlardan birine öyle ufak çaplı bir saldırı yaparsanız NATO'nun buna nasıl tepki vereceğini böylece ölçebilirsiniz. Moskova'da konuşulan konulardan biri de bu. Bitirmeden önce enteresan bir noktaya daha değinelim. Belarus, Kazakistan'ı da savaşa çekmeye çalışıyor veya Belarus değil Rusya Kazakistan'ı savaşa çekmeye çalışıyor olabilir. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko geçtiğimiz günlerde bir röportaj verdi. Rus televizyonuna konuştu ve Lukashenko Kazakistan'ı Rusya'nın Ukrayna'daki mücadelesine yeterince destek olmamakla suçladı. Lukashenko'nun nahoş eleştirileri Kazakistan'ı şoke etti, rahatsız etti. Lukashenko 15 Ağustos'ta Rus televizyonda yayınlanan bir röportajda Kazakistan'ın Rusya-Ukrayna savaşındaki duruşuna pek de örtülü olmayan, çok açık diyebileceğimiz göndermelerde bulunarak Kazakistan'ı bu olay karşısında pasifist bir seyirci olarak gösterdi. Ayrıca Kazakistan'ın Moskova'nın geçmişte sağladığı ve gelecekte sağlayabileceği siyasi destek için de yeterince minnettar olmadığını iddia etti. Biliyorsunuz Rus güçleri 2022'nin başlarında Kazakistan'da çıkan ve Ocak olayları olarak bilinen bir ayaklanmayı bastırmada Kazakistan hükümetine yardımcı olmuştu. Rusya Kazakistan'daki isyanı bastırabilmek için oraya silahlı güçler göndermişti. İşte Lukashenko onu hatırlatıyor ve diyor ki ya bu Moskova, Rusya sana yardımcı olmuştu. Sen de ayaklanma çıktı, onu bastırmak için Rusya'nın askerine muhtaç oldun. Ama sen bugün gelmişsin Ukrayna Savaşı'nda Rusya'ya yardımcı olmuyorsun. Hiçbir konuda Rusya minnettar olmuyorsun diyor Lukashenko. Lukashenko röportajında Kazakistan'a açıkça atıfta bulunarak Rusya'dan yardım isteyeceğiniz zaman çok uzak değil. Başınız derde girince gideceğiniz başka kimse yok, Rusya var diye konuştu. Kazakistan tıpkı Belarus gibi kolektif güvenlik antlaşması örgütünün üyesi ve kağıt üzerinde Rusya'nın askeri müttefiki. Ancak Kazakistan başından beri Ukrayna Savaşı'na dahil olmak istemiyor. Bunun dışında durmak istiyor. Kazakistan, Ukrayna'nın egemenliğinin ve toprak bütünlüğünün dokunulmazlığı ilkelerine de bağlılığını en başından itibaren ifade etti. Resmi olarak Batı tarafından Rusya'ya uygulanan yaptırımlara da Kazakistan uyuyor.
Ancak yaptırımları delme faaliyetlerine ilişkin çok sayıda rapor da var. Kazakistan-Rusya sınır, iki sınır ülke ve Kazakistan'ın içerisinde Rusça konuşanlar da var. Anlaşılan o ki Kazakistan Rusya'ya yapılan müeyyidelere uyuyor görünüyor ama arka kapıdan bazı müeyyideleri delme işlemlerinin yapılmasına da çok sert bir önlem almıyor. Kazakistan uzun süredir Rusya ile Amerika, Çin, Avrupa Birliği gibi büyük güçlerle böyle hassas bir dış politika izliyor. Bunların çıkarlarını ve nüfuzunu dengelemeye çalışıyor. Bir taraftan yana görünmek istemiyor. Kazak lider Tokayev, St. Petersburg'daki bir ekonomi forumunda Putin'in hemen yanında ifade etmişti ve demişti ki biz Ukrayna'nın ayrılıkçı bölgelerinin tek taraflı bağımsızlığını tanımıyoruz. Ukrayna'nın ulusal egemenliğine saygılıyız ve bunun bölünmemesi gerektiğini düşünüyoruz demişti. Yine bir başka gelişmede ise Tokayev Avrupa Konseyi'ni telefonla aramış ve şunu söylemişti: Rusya'dan petrol ve gaz almakta zorluk çekiyorsunuz. Oraya bazı yasaklar getirdiniz. Avrupa'nın petrol ve gaz ihtiyacını karşılamak için Kazakistan gönüllüdür, elinden geleni yapmaya hazırdır demişti Kazakistan. Kazakistan hem Rusya ile iyi olmak istiyor, hem Avrupa Birliği ile, hem Amerika ile, hem de Çin'le. Kazakistan hassas bir denge üzerinde gidiyor. Bir yandan Ukrayna'nın başına gelenlerin kendi başına da gelmesini istemiyor. Diğer taraftan Rusya'yı meydan okumak için çok tehlikeli ve çok güçlü bir komşu olarak görüyor. Kimseyle kavga etmek istemiyor, başkasının kavgasının bir konusu olmayı hiç istemiyor. Bu nedenle Belarus lideri Lukashenko'nun Kazakistan'ı suçlaması Kazakları gerdi. Lukashenko böyle devam eder ise, yani Kazakistan'ı ya Rusya ya Ukrayna birini seç noktasına sıkıştırmaya devam eder ise Kazakistan'ı hiç istemediği bir keskin seçime zorlayabilir. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı bu açıklama üzerine Belarus'un büyükelçisini bakanlığa çağırdı. Doğrudan Dışişleri Bakanı konuştu ve Kazak Dışişleri Bakanı bu şekilde konuşulmasının doğru olmadığını ifade etti ve Kazakistan'ın Birleşmiş Milletler ve uluslararası hukuk ilkelerine dayalı barışçıl bir dış politika izlediğini net bir şekilde Belarus Büyükelçisi'ne söyledi. Tabii bu noktada şu da aklınıza gelebilir. Lukashenko demiş ki Kazakistan Rusya'ya yeterince yardım etmiyor. Acaba bunu söyleyen sadece Lukashenko mu? Yoksa Lukashenko'nun kulağına Putin mi bir şeyler fısıldadı? Kazakistan'ı da mı savaşa dahil etmek istiyor Putin? Bunu da sormadan geçemiyoruz. Efendim bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.